Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu hadisi gerçekten düşünülmesi, gerçekten tefekkür edilmesi, gerçekten muhasebe edilmesi gereken bir hadislerden biri. Bazen sizler de karşılaşıyorsunuz bu durumla. Bir arkadaşınız olur, bir dostunuz olur, bir akrabanız olur. Siz mesela nasıl elhamdülillah geldiniz Cuma'ya, arkadaşınıza da dediniz ki haydi Cuma'ya gidelim. Ben yaşlanınca kılacağım falan. Ya da ben ileride kılacağım, ben yarın yapacağım falan. İlla ki bunu duyuyorsunuzdur. Biraz daha ben şey olayım, biraz daha emekli olayım, çocuğu evlendireyim vesaire vesaire. Böyle mutlaka duyuyorsunuzdur, duyuyoruz. Ama Allah Resulü'nün buna bir cevabı var. Ne diyor? Yani birine deseniz ki hadi çalıştık bu kadar sabahtan beri öğle yemeğine gidelim. Yok ben öğle yemeğini yarın yiyeceğim. Bunu duymazsınız. Yani sürekli aç kalmaz insan değil mi? Hani öğle yemeğine atladık akşam yemeğine. Ya ondan bahsettiğim o değil. İnsan sürekli yemeği ertelemez yani. Ondan bahsimiz o. Ne diyor Aleyhisselatü Vesselam? Erteleyenler helak oldu. Bunun içerisine her şeyi alabiliriz. Namazları, ibadetleri, Allah'a olan yaklaşımı erteleyenler helak oldu. Ben yarın yaparım diyenler belki de yapamayacaklar. Zira bakın her cenazede ayeti bilemeseniz bile, lafzını bilemeseniz bile gördüğünüz bir manzara vardır. Musallaya gelir, değil mi? Tabut yeşildir örtüsü, üzerinde iki tane ayeti kerime vardır. Bir sağ tarafında bir ayet, sol tarafında bir ayet. Birinde küllü nefsin zâigatül mevt. Her nefis, her can bir gün ölümü tadacaktır ayeti yazar. Hem Türkçesi hem de lafzı yazar. Diğer tarafında ise feyzâ câ eceluhum lâ yestahhirûne sa'ate ve lâ yestakdimun bu ayet yazar. Ne diyor işte orada? Hani erteliyoruz ya, sonra yaparız, akşam yaparız, yarın yaparız, önümüzdeki ay yaparız. Erteliyoruz ya bunları, ibadetleri ya da yapacağımız güzellikleri. Allah bize diyor ki o ölüm geldiği zaman, o vakit geldiği zaman size bir dakika daha verilmez, 5 dakika daha verilmez, bir gün daha verilmez. O ölüm ertelenmez. O halde ertelenmeyen bir ölümle, ertelenemeyen bir ecelle karşı karşıya isek ve henüz elimizde zaman varken ve henüz yaşıyorken ne yapmalı? Allah'ı ve Allah'ın bizden istediklerini yerine getirme çabası içerisinde olun. Eksik olabilir. Bakın namazlarımız eksik olabilir.